Ya ben şu küçüğü neyse gerçi Ömer'e çevirebiliriz şimdi.
Evet.
İstersen kediye ver, kedi içsin.
Kendi kendine.
Yavrular içsin.
Acaba ne var içinde? Tahmin ediyorum içinde limon falan var. Ekşi bir şey var bence.
Ay keşke aklımıza
Tahminleri alalım de Kardelen. Birkaç tahmin.
Kendi fikir verdi.
İlk aklına gelmemiş.
Geç otur hadi.
Sen de iç.
Ben ne içiyorum?
İkiniz çekin birer tane.
Besmele çek.
Öyle değil mi?
Aman Kardelen kıyma oluşum.
Ya sakin.
İçiyorum ben.
Tamam iç.
Şey yok.
Kokusunda bir şey yok. Kokusu iyi.
Sen al, sen alırsın.
Beğeniyormuş şimdi.
Bir şey yok ki bunda.
Yok değil mi? Tatlı de, tatlı de, boş ver.
Al normal kahve gibi geldi.
Ama tatlı de.
Çek gitsin.
Bir şey yok zaten yeniden yapalım valla. Tatlı de.
Nasıl?
Aynı kahve.
Kıyamadın değil mi?
Bir şey.
Ya sen iç.
<laughs> İçi, aslında onun derdi gerilim yaratmak var ya, sonuna kadar o gerilimi yaşatmak değil mi?
Sonunda bir şey mi gelecek altına?
Ömer abi üzümü niye bağlı sorma sen.
Yavaş yavaş bilmeden yutma o zaman dibinde bir şey.
Bir şey mi çıkacak sanki bir şey?
Akrep.
Güzel şu an. Devam edelim.
Fondip yap fondip.
Şimdi ben yemeğinden içerdim ya.
Normalden daha güzel olmuş hatta. Ben çok kahve sev sevmiyorum ama şu an sevmeye başladım. Cidden güzel olmuş. Nasıl hep sen
Gezdirsene hepsini. Beni gezdirsene hepsini.
Alıyorum hepsini. Bugünün anısına.
Para mara vardı, dikkat et ha.
Selda'yı da alayım. Yaren'i de alayım.
O kadar da şey değil herhalde, o konuda herhalde.
Bitir bitir bir şey yok.
Acıdı acıdı. Bir şey yapmadı orada.
Vallahi bir şey yokmuş. Allah Allah. Ya da var, ben fark edemedim.
Harika bir kahve.
Olsaydı fark ederdin.
Yok yok olsa ederdi.
Aa, asıl, asıl sihir.
İç onu iç.
Eyvah eyvah.
Ulan ne yapıyorsun?
Elma sirkesi kesin değil mi? <laughs> Bak elma sirkesi.
Suyun içinde mi?
Eyvah eyvah.
Ha, suda var.
Beklemiyordum.
Yalnız bravo ya.
Ulan ne bu?
Bravo.